Herkese merhaba. Biraz hasta olduğum için sesim kötü çıkabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Bunu seslendirmek istedim özellikle. Çok güzel bir sufle tarifi. Tadı çok güzel oluyor. Ve çok çok kolay, basit bir tarif. Tarifle ilgili detayları videonun altında paylaşıyor olacağım. Kalan kısmını da sizinle paylaşayım. Bu tarif için bize 50 gram tereyağı, bir bitter çikolata gerekiyor. Biz tereyağını alıyoruz tüpümüze. Daha sonra içerisine bitter çikolataları ekliyoruz eridikten sonra. Devamında yarım su bardağı un ekliyoruz. Tabii tüpü kapattıktan sonra. Bir diğer kapta 3 tane yumurta, içerisine yarımdan biraz fazla olabilir toz şeker ekliyoruz su bardağı. Bir çimdik tuz ekliyoruz. Sonra diğer kapta hazırladığımız, pişirdiğimiz daha doğrusu karışımı içerisine ekliyoruz. Yağladığımız kapların içerisine döküp önceden ısıttığımız 220 derecelik fırında ben 6-7 dakikadan fazla pişirdim. Fırından fırına göre değişiyor. Siz öncelikle 7 dakikaya ayarlayın. 7 dakikadan sonrasını kontrollü olarak pişirmeniz gerekiyor. Gerçekten şu kıvama bakar mısınız? Tadı çok güzel oluyor. Herkese afiyet olsun. Merak ettiğiniz soruları bana videonun altında sorabilirsiniz. Cevaplayacağım. Hoşça kalın.